Efendim?
Hakime Hanım, sizi bir hanımefendi ısrarla arıyor. Ulaşamamış. Çekiçoğlu davasındaki çocukla ilgili büyük bir sorun varmış.
Ne olmuş?
Emre, Emre, oğlum hadi, hadi gir çocuğum içeri. Hadi, Emre. Emreciğim, Emreciğim, teyzeciğim.
Ben Hakime Güzide Yenersoy.
Hakim Hanım sizi ben aradım, kusura bakmayın.
Ay olur mu öyle şey? İyi ki beni aradınız.
Ben komşularıyım. 2 günde bir kadın kapıyı çocuğun üstüne kitleyip kitleyip gidiyor.
Nereye gidiyor?
Vallahi günah söyleyenlerin ama konken oynamaya gidiyormuş. İçimiz sızlıyor Hakim Hanım. Çocuk aç mıdır, susuz mudur, başına bir şey mi geldi?
Emreciğim. Emre. Beni hatırladın mı? Hani Bobo'nun adını söylemiştin bana. Hatırladın mı? En iyi arkadaşım Bobo demiştin. Hatırladın mı hayatım? Hani babaannen gelip almıştı seni. Emre bana bak. Emreciğim oradan uzaklaşmanı istiyorum. Emre. Hayır, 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 hayır. Emre. Çilingir yok mu? Gelmedi mi?
Çağırdık hakim hanım, geliyor. Hata geldi.
Hadi siz de gelin yukarı bir çıkalım.
Emreciğim, hadi oğlum. Gir çocuğum içeri.
Babasına ulaşabilmişler mi?
Babasını aradınız mı? Ulaşabiliyor musunuz? Ulaşılamıyor. Gözünüzü çocuktan ayırmayın.
Oğlum. Hadi teyzeciğim. Hadi oğlum. Hadi Emre. Hadi ayağını çek oradan. Hadi oğlum.
Teşekkürler, sağ olun. Balkon nerede? Burası mı? Emreciğim. Yanına oturabilir miyim?
Emreciğim, burada babaannenin yanında çok mutsuz olduğunu biliyorum. Seni babaannene verdiğim için çok üzgünüm. Benim hatam. Eğer elimi tutarsan söz veriyorum seni annene götüreceğim.
Söz mü?
Söz veriyorum. Oh benim canım oğlum. Canım oğlum. Hadi gel anneye gidelim. Al bu boyu da. Memur bey, babaanne gelinceye kadar bekleyin. Gelince de bana haber verin. İhmalden suç duyurusunda bulunacağım çünkü.
Anlaşıldı hakim hanım.
Beni arayın.
Nasılsın benim?
Teşekkür ederiz Hakim Hanım.
Ben teşekkür ederim aradığınız için. Sağ olun.
Vallahi Allah razı olsun sizden.
Sizden de sağ olun.
Allah'a çok şükür.
Müsaade edin, açılalım şöyle.
Evet arkadaşlar dağılın.
Heh, yolu açın.
Bakın çocuğu da kurtardık. Lütfen dağılın. Bakın yolu da kapatıyorsunuz. Lütfen rica ediyorum dağılın hadi.
Emreciğim iyi misin?
İyiyim.
<laughs> Güzel. Zili çalmak ister misin?
Evet.
Hadi gel. Evet çaldım. Hazırlan.
Anneciğim.
Emre. Oğlum. Bir tanem hoş geldin.
Güzel yavrum benim. Çok özledim seni anneciğim.
Babaannesinin bu kadar sorumsuz bir kadın olabileceğini düşünemedim. Benim hatam, kusura bakmayın.
Estağfurullah Hakim Hanım. Siz nereden bilecektiniz? Gayet iyi niyetle yaklaştınız.
Duruşmaya kadar yanınızda kalabilir.
Emre, artık ayrılmayacağız, beraberiz. <laughs> Anneciğim, çok teşekkür ederiz. Sen de teşekkür et.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. <laughs>
Canım oğlum benim, canım oğlum, canım. Çok özledim annem seni.
Öykü, anneciğim gel. Giy ceketini.
Geldin mi? Ver onu bana aşkım. Ver, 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 ver.
Baba giymeyeceğim, çok sıcak.
Gel, gel, gel. Deniz kenarına gidiyoruz. Üşütürsün. Meleğim benim. Hazır mıyız prensesim? Hadi bakalım.
Hazırız.
Aşkım benim.
Ben daha ayakkabılarımı giymedim.
Aşkım benim.
Gerçekten çok teşekkür ederim size. Çok mutlu ettiniz beni.
Rica ederim. Emre'yi öpüyorum. Kendinize de iyi bakın.
Siz de öyle.
Teşekkür ederim.
Gel babacığım benim, gel.
Baba ben kalamar da yiyeceğim.
Tabii ki kızım, kalamar da yiyeceksin, balık da yiyeceksin.
Kapıyı kapatın. Kapatın.
Babaannem karides de yiyecekmiş.
Karın karides mi yiyecekmiş? Yesin tabii.
Ne işin var senin burada?
Ben palamutu tavsiye ederim. Tam zamanı. Ayrıca Tarık çok güzel ızgarasını yapar. Gerçi siz en az benim kadar mutfağa girmişsinizdir onunla. Aile yemekleri falan. Hı?
Güzide git buradan.
Kızını revire aldırdın diye babalık görevin bitti mi? Hı? Artık levreğine rahat rahat limonu sıkıp yiyebilir misin Tarık?
Bana istediğin gibi bağır çağır, hakarette bulun. Onların bir suçu yok, özellikle Öykü'nün.
Biliyorum. Tabii ki çocuğun suçu yok. Sizin suçunuz var. Senin ve onun.
Yeşim'i suçlama. Bak ben ikinizi de kandırdım. Seni kandırdığım gibi onu da kandırdım. Ona evli olduğumu söylemedim.
Evet ama artık evli olduğunu biliyor. Değil mi? Evli olduğunu ve iki tane kocaman çocuğun olduğunu biliyor. Hiç de rahatsız görünmüyor. Sen de görünmüyorsun. En acısı da bu. Afiyet olsun.
Öykücüğüm, meleğim, gel aşkım.
Baba yemeğe gitmeyeceğiz değil mi?
Aşkım benim, gideceğiz bir tanem, gideceğiz. Hadi sen odana git. Tamam mı kızım? Hadi bir tanem.
Yeşim. Yeşim. Tanem.
Ben bunu hak etmedim.
Tabii ki hak etmedin. Lütfen. Bak, lütfen gözyaşlarına dayanamıyorum. Lütfen ağlama, toparla kendini.
Bu kadın bizi rahat bırakmayacak. Düşmeyecek yakamıza.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Bir daha böyle bir şeye fırsat vermeyeceğim. Lütfen, lütfen ağlama. Hadi bak, Öykü de çok üzülüyor. Lütfen toparla kendini. Yemeğimize gidelim. Tamam mı?
Yemeğe mi? Şu yaşadığımız olaydan sonra yemeğe mi gideceğiz?
Öykü için bir tanem yani. Kursağında mı kalsın çocuğun? Lütfen. Bak, Güzide'nin tadımızı kaçırmasına asla izin vermeyeceğim. O mu belirleyecek hayatımızı? Ha aşkım benim? Lütfen toparla. Hadi canım. Canım benim.